Çok değerli belediye başkanımız Alp Kargı Bey çok güzel bir kitap fuarı yapıyor. Bizim medeniyetimiz adı kitap medeniyeti efendim. Biz ilmihal medeniyetini, gözyaşı medeniyetini kurduk. O nedenle kendisini tebrik ederek başlıyorum. Değerli milletvekilim, değerli milletvekilim ve milletvekili arkadaşım, çok değerli Ahmet Selçuk Gürkan Bey, çok değerli şiirleri var. Onlar şarkılar oldu. Söylüyoruz. Kendisini de tebrik ediyorum. Burada da böyle bir cahil tanışmaktan da mutluluk duyuyorum. Çok değerli il başkanımız, siyasi partilerin temsilcileri. Cemal Bey önemli konulara temas etti. Ben şöyle başlayacağım efendim. Biz Orta Asya'dan bir millet olarak göç ettik. Bir tarih okumaları yapan bir siyasetçi olarak niye göç ettik? İşte kuraklık nedeniyle göç ettik falan dediler bize. Hayır, biz kuraklık nedeniyle göç etmedik. Biz Çinlilerden çok çektik. En son Kırgızistan'da Talas Irmağı kenarında Çinlilerle Arapların dövüştüğünü gördük, savaştıklarını gördük. Ve tarihçiler bize, tarih kitaplarınızda siz de okudunuz, Araplar azdılar, biz zayıfın yanında yer aldık diye okuttular bize. Yok, hayır. Biz Arapların yanında yer almamızın sebebi, bu Çinlilerden çok çektik, bu Çinlilerden kurtulalım diyerek Arapların yanında yer aldık ve Çinliler yenilsin istedik. Yani Çin Seddi'nin arkasında kalsınlar istedik. Ardından biz Maveraünnehir'e geldik, iki nehrin arasına geldik, göç ettik. Dünyada iki millet göç etmiştir arkadaşlar. Birisi Türkler, birisi Yahudiler. Türkler göç ettikleri her yeri vatan yapmışlardır. Her yerde devlet kurmuşlardır. Yahudiler üç bin yıl vatansız yaşamışlardır. Hiçbir yeri vatan yapamamışlardır. Hiçbir yerde bin dokuz yüz kırk sekize kadar devlet kuramamışlardır. Sonra biz gittiğimiz yerlerde büyük imparatorluklar kurduk. Değerli Merzifonlular. Bütün milletlerin imparatorluğu yoktur. Devletleri vardır ama bizim imparatorluklarımız vardır. Dünyada beş büyük imparatorluk kuruldu. Birisi Büyük Hun İmparatorluğu. İkincisi Anadolu ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Üçüncüsü Osmanlı İmparatorluğu. Dördüncüsü Slav İmparatorluğu. Beşincisi Roma İmparatorluğu. Bunun üçünü Türkler kurdular. Büyük Hun İmparatorluğu, Büyük Selçuklu ve Büyük Osmanlı İmparatorluğu. İmparatorlukların hayatı üç yüz yıldır arkadaşlar. Bütün tarihçiler bunda hemfikirdir. İstisnası Osmanlı'dır. altı yüz yıl yaşamıştır. Biz Söğüt önünde bir devlet kurduk. Beyliktik, sonra imparatorluk olduk. İmparatorluklar çok etniklidir. Çok dillidir, çok hukukludur, çok etnisitelidir, çok milletlidir. Biz de öyle bir imparatorluk kurduk. Üç kıtada, Avrupa'da, Afrika'da ve Asya'da biz vardık. Bir biz vardık, bir de başkaları.
İmparatorların hayatını veya devletlerin hayatını İbn Haldun şöyle anlatır. Sosyolojinin klasik babası, klasik sosyolojinin büyük bir mütefekkir, Tunuslu bir aydındır. Okumanızı isterim mukaddimesini. Hakikaten aydınlanacaksınız. Ve der ki devletlerin hayatı insanların hayatına benzerler. Doğarlar, büyürler ve ölürler. Biz de doğduk. Söğüt önlerinde Bilecik'te doğduk. Ertuğrul Gazi ile Osman Bey ile beraber ardından da öldük. Yıkılırken, Osmanlı İmparatorluğu yıkılırken bir yeniden diriliş yapmak istedik. Çünkü Batı dünyası bize kızıyordu arkadaşlar. Batı dünyası üç şeyden dolayı bize kızıyor. Bir, Malazgirt'ten dolayı kızıyor bize. Siz nasıl olur da bu topraklara gelirsiniz, Malazgirt'te Romen Diyojen'i yenersiniz ve bu Anadolu topraklarını vatan yaparsınız. Bize çok kızıyorlar. İkincisi, o Malazgirt kısmında ayrıca Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la çalışırken o Malazgirt kısmını da anlatayım size. Bugün devlet törenleriyle kutlanan Malazgirt benim eserimdir efendim. İkinci olarak İstanbul'un fethidir. İstanbul'un fethi, bir devlet kurmuşsunuz. Bu Anadolu topraklarında bin yetmiş bir ile ondan önce geldik gerçi. Kars'tan girdik. Kars kapı demektir. Türkçe olarak bir kapıdan girdik Anadolu topraklarına. Uzun hikayeler anlatmayacağım o tarafları. Ve ardından İstanbul'u fethettik biz Fatih'le. Fatih Anadolu Birliği'ni kurmak için çok sert davrandı Anadolu'daki beyliklere. Biz genellikle sadece İstanbul'un fethini anlatırız. İstanbul'un fethi kısmını söyleriz. Ama Anadolu Birliği'ni sağlamak adına ya benimle olursunuz dedi yahut da siz bilirsiniz dedi. Olmayanlara da gereğini yaptı zaten hemen. Değil mi? Gereğini yaptı. Dedi ki beraber olacağız. İstanbul'u fethedeceğiz. İstanbul'u fethettik. Ve ardından bir medeniyet kurduk arkadaşlar. Her devletin kültürel hayatı vardır. Ama medeniyetleri kurmak çok zordur. Dünyada üç tane medeniyet oluşmuştur. Hristiyan Batı medeniyeti, Türk İslam medeniyeti, bizim medeniyetimiz, gözyaşı dediğimiz, biraz önce sözlerime başlarken kitap medeniyeti dediğimiz, ilmihal medeniyet ve şimdi de Amerikan medeniyeti, Kaliforniya Yahudi medeniyeti. Üç önemli medeniyet geldi ve geçti bu iki bin yıl içerisinde. Ve daha sonra biz imparatorluğumuz yıkılırken imparatorluğun çocukları yeniden Anadolu topraklarında devlet kurmak istediler. Devleti yaşatmak istediler. Batı dünyası geldiğiniz yere gidin dediler bize. Aynısını Alparslan'a da söylediler. Alparslan gitmedi. Fatih'e söylediler, o da gitmedi. Ama bu sefer bize tekrar söylediler. Biz Sakarya önlerinde Türkiye'nin ve Türklerin tarih ve tarih sarkacını yükselttik. Kiminle? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le yükselttik. Biz yeni bir devlet kurduk. Mustafa Kemal bir ulus devleti inşa etmek istedi.
Ulus devlet inşa etmek istedi. Şimdi diyorlar ki ya bu ulus devlet demode bir kavram. Yani şimdi birileri bir devlet kursa Türkiye'de bizi bölmek ve parçalamak isteyenler ne yapacaklar? İmparatorluk devleti mi kuracaklar? Ne devleti kuracaklar? Ulus devlet kuracaklar. Kendilerine göre bir ulus devlet kuracaklar. Mustafa Kemal bir ulus devlet kurmak istedi. Milliyetçilik ve demokrasi dedi kendisi Yıldız Hanım. Milliyetçilik başkalarına karşı yapılır. Milliyetçilik içeride yapılmaz efendim. Milliyetçilik çayın içerisindeki şekerdir. Bugün Batı dünyasının yaptığı gibidir. Batı dünyası çok milliyetçidir. Almanlar milliyetçidir, Fransızlar milliyetçidir, İngilizler milliyetçidir, Hollandalılar, Belçikalar, İtalyanlar milliyetçidir. Amerikalılar bile milliyetçidir, Amerikanlar bile milliyetçidir. Ama onlar hiç bu milliyetçiliği hissettirmezler. Onu dışarıya karşı kullanırlar. Biz içeriye karşı kullanıyoruz. Milliyetçiliğin partisi olmaz. Milliyetçilik milletin milliyetçiliği olur ve dışarıya karşı kullanılır. Mustafa Kemal altı oku kurduğu zaman bir tanesi de milliyetçilik biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin umdelerinden altı tane umde var. Bir tanesi de milliyetçilik. Mustafa Kemal niye efendim çok partili hayatı denedi de demokrasiye geçemedi diye tenkit ediyorlar. Efendim herkesin hatası olur. Hatasızlık Allah'a aittir. Günahsızlık da peygamberlere aittir. Devlet adamları bulundukları dönem içerisinde değerlendirilir. Mustafa Kemal çok zor şartlarda. Çok zor şartlarda. Ve bütün devletiniz, imparatorluğunuz yıkılmış, bütün her yeriniz işgal edilmiş. İtalyan burada, Ege'de, Fransız burada, Antep'te, Maraş'ta, Ruslar burada, Doğu Anadolu'da, İngilizler, Fransızlar İstanbul'da, Ankara'ya kadar gelmişler, Yunan burada. Siz atlarınızın nallarını çakacak çivileri yapamıyorsunuz. Atlarınızın nallarının çivilerini çakacak, o çivileri yapacak bir teknolojiniz yok Anadolu topraklarında. O imparatorluğun bu hale geldiğini düşünün. Son üç yüz yıl içerisinde tamamen bilgiden ve teknolojiden uzaklaşmış olan bir imparatorluktu. Onun üzerine bir kahraman çıktı, bir deha çıktı. Ben uzun yıllar hapishanelerde kaldım. Yedi buçuk sene kadar Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber hapishanede kaldım. Bu yedi buçuk sene içerisinde önce hücrede kaldım bir yıl kadar. Bu hücrede kaldığımda bir şeyler okuyayım dedim. Bana Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey vermediler. Kur'an-ı Kerim okuyorum, anlamıyorum. Hatim indiriyorum, namaz kılıyorum, vakit geçmiyor, hücredesin. Oradan fareler çıksın, onlarla konuşayım diyorum, lağım fareleri. Ve dedim ki bunlar nasılsa Atatürk adına yaptılar bu darbeyi, Kenan Evren ve arkadaşları. Herhalde bana bir Atatürk kitapları verirler dedim. Gittim çıktım albaya. Önce bana bir hakaret etti. Ne Atatürk'ü lan dedi. Ne okuyacaksın? Kitap mı okuyacaksın dedi. Evet dedim, kitap okuyacağım komutanım. Atatürk al, al okuyun dedi. Ve ben dedim size her okuduğum kitabı geleyim, yazılı olarak tercüme edeyim, özetini çıkarayım ve size takdim edeyim dedim. Olur alın dedi. Buradaki kitaplar yetmez efendim. Ben yurt içinden ve yurt dışından Atatürk kitapları getirtmek istiyorum. Sonra buraya da hediye edeyim dedim. Bir yıl kadar seksen yedi kitap okudum. Mustafa Kemal bir deha efendim. Bir dahi. Sadece askeri bir deha değil. Bir devlet adamı.
Üçüncü bir adım. Bir ulus devlet inşa ederken efendim demokrasiye, sanki Almanya, Macaristan, e, Avusturya İmparatorluğu yıkılırken onlar da tekrar yeniden demokrasiye geçmişler. Hitler doğmamış işlerinden. İtalya yıkılırken Mussolini doğmamış. Rusya yıkılırken onların içerisinden işte bir Stalin çıkmamış. Bunlar çıkmamış gibi konuşuyorlar. Yoktu ki demokrasi. Ama Mustafa Kemal çok partili hayatı denedi. Halide Edip Adıvar dedi ki çok yoruldunuz efendim dedi. Biraz dinlenseniz dedi. Halide, Halide dedi. Daha partiler kuracağız, birbirimizi yiyeceğiz dedi. Daha partiler kuracağız. Kurduk, denedik. Serbest Fırkayı denedik. Daha önce Kadınlar Halk Fırkası'nı kurduk. Yaşatmadılar. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi kuruldu. Ve ardından da bu süreç devam etti. Mustafa Kemal çok genç yaşta öldü. Ardından da biliyorsunuz çok partili hayata geçtik biz. Çok partili hayat. Ne zaman geçtik biz çok partili hayata? Demokrat Parti C H P'den Menderes, Celal Bayar arkadaşlar ayrılırken biz çok partili hayat istedik. Kim istedi? Biz mi istedik? Hayır, biz istemedik. Batı dünyası bize bir noktada dayattı arkadaşlar. Ne dediler biliyor musunuz? Stalin geldi, oradan Kars'ı istedi, Ardahan'ı istedi, Boğazları istedi. Biz korktuk, iki kutuplu dünyada Batı'yı tercih ettik. Ve Rusya'dan korktuk, çekindik. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden. Önce Birleşmiş Milletler'e girdik bin dokuz yüz kırk sekiz, sonra da bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya girdik biz. Fakat NATO'ya girdikten sonra biz NATO ile eşit şartlarda mücadele etmedik. Bir noktada tarihimizin ve milletimizin beş bin yıllık milletimizin kodlarına göre hareket edemedik. Çünkü niye? Ekonomiyle kavga edersiniz. Teknolojiyle ve bilgiyle kavga edersiniz. Başka bir şeyle kavga edemezsiniz. Ve çok partili hayata geçtikten sonra İnönü biliyorsunuz seçimi kaybetti. Seçimi kaybedince askerler geldiler. Kendisine tabi olan, ram olan askerler, efendim iktidarı teslim etmeyin dedi. Hemen dedi ki hayır. Mevhibe Hanım'a dedi ki en güzel elbiseni giyiyorsun. Bu mağlubiyet benim bir zaferimdir ifadesini kullandı. Ve ardından da demokratik hayatı ve kendisi bıraktı. Menderes ve arkadaşları geldiler. Çok partili hayat. Ama son üç yıl içerisinde Menderes ve arkadaşlarının yapmış olduğu tahkikat komisyonları, milletvekillerini konuşturmamak, milletvekilleri tutuklamak, bunlar çok ciddi şekilde problem yarattı. Biz Anadolu topraklarını büyük imparatorluklar iki şeyle korudular arkadaşlar. Bir, büyük ordularla ve büyük ekonomilerle korudular. O zamanlar fetihler vardı. Sonra ulus devleti üç şeyle korursunuz. Bir, büyük orduyla korursunuz. İki, büyük ekonomiyle korursunuz. Üç, büyük demokrasiyle korursunuz. Koruyabilirsiniz. Anadolu'da güzel bir tabir vardır. Yol üstünde bağ olanla yani güzel olanın başı dertten kurtulmaz diye. Türkiye çok güzel bir bağ ama yol üstünde. Her geçen bir salkım üzümü izinsiz almak istiyor. Bu bağın bağbanı biziz efendim, seksen altı milyonuz. Bu güzel yarın sevgimizi biziz. Güzel. Ve biz Çok partili hayatta da bizim parti liderlerimizin yanlışları oldu. Neden? Tarihi kodlarımızı doğru okuyamadık biz. Partiler bizim için bir noktada din haline dönüştü. Menderes ve arkadaşları o zaman partilerini araç olmaktan çıkarıp amaç haline dönüştürdüler. Doğru değildi bu. Bütün siyasi partiler yaptı bu hatayı. Bunlar araçtır arkadaşlar. Almanya'da bakıyorsunuz bir sosyal demokrat bu seçimde sosyal demokratlara oy verdiğinde öbür seçimde Hristiyan demokratlara çok rahat oy verebiliyor. Ben diyorum ki ona niye değiştirdin partini diyorum. sıfır nokta beş faizleri düşürüyor. Bana bize araba alacağız, arabamı değiştireceğim, çok rahat seyahat edeceğim ifadesini kullanıyor. Ama şimdi bizim ülkemizde şöyle din haline dönüştürüyoruz biz bunları. Din haline dönüştürmemek lazım. Araçtır bunlar bize. Biz Türkiye'deki partilerin hepsi, hepsi şunu söylemeli. Ben giderim o gelir, hepsi Türkiye için çalışır. Bizim ülkemizde partiler genellikle, yanlış anlamayın çok özür dilerim, beni de bağışlayın, bir hakikati söyleyeceğim. Yani çileli bir hayat yaşamış birisi olarak hapishaneleri görmüş, yirmi sekiz Şubat döneminde iki buçuk sene işsiz kalmış, üniversiteden uzaklaştırılmış. Biraz önce Yıldız Hanım'ın dediği gibi ölümden dönmüş. Eğer bir dakika daha doktorlar dedi geç kalsaydım ölmüştünüz dediler. Ve ben on beş Temmuz Darbe Komisyonu'nun başkan vekiliydim. Çok önemli devlet sırları önümden geldi ve geçti. Onlara vakıfım. O nedenle biz Türkiye'de partileri araç halinden çıkarmamalıyız. Biz şöyle yapıyoruz. Bu partiler bizim için din haline, hayır dönüşmeyecek efendim. Asla dönüşmeyecek. Ama Sayın Erdoğan ve arkadaşlarına gelince, şimdi çok partili hayatta bizim önümüzde engeller vardı, darbeler vardı önümüzde. Bu darbeler bizim ekonomimize zarar verdi, bizim demokrasimize zarar verdi ve milletleşme sürecimize zarar verdi. Milliyetçilikten bahsetti Yıldız Hanım. Milletleşme süreci. Biz çok etnikliyiz efendim. Kürt var, Çerkez var, Roman var, Boşnak var, Göçmen var, bu ülkede Arnavut var, Çerkez var, Yörük var, Türkmen var. Peki bunların hepsinden bir millet nasıl oluşturacağız biz bunu? Biz bunu demokrasiyle, cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırarak, devletimizi liyakat, ehliyet ve ahlakla buluşturarak ve aynı zamanda da biz bir e, cumhuriyeti ahlak ve liyakatla buluşturduktan sonra da hukukunuzu adaletle buluşturacaksınız. Bunu yapacaksınız. Sayın Erdoğan ve arkadaşları da bu nedenle kuruldular ve geldiler. Bir ekonomik kriz esnasında kurularak geldiler. Ama ardından ilk zamanlar çok değerli hizmetler yapmak istediler. Gördük biz bunları. Ekonomimizi gördük, paramızı gördük, enflasyonu gördük. Enflasyon yüzde dörtlere, yüzde beşlere inmiş. Faizler beş ve altı civarında geziyor. Paramız kıymetli olmuş. Böyle bir iklimden daha sonra şunu yapmak istediler. Eğer bu oturduğunuz koltukları siyasetçiler kirletmemişlerse, arkalarında ayıplı işler, hukuksuz ve keyfi işler bırakmamışlarsa bu koltuğu rahat bırakırsınız. Ben siyasetçilerin ellerini ve alınlarını kirletmemesi istiyorum. Elleri kirlenmeyecek bu eller. Ve bu alınlar kirlenmeyecek.
Ve zaafı olanlar siyaset yapmasınlar. Kimse bizi rehin almasın. Niye Rıza Zarrab nedeniyle rehin olalım ki? Niye biz Sezgin Baran Korkmaz Halkbank davası nedeniyle rehin olalım ki? Niye adam bize yazsın, ah, aptal olma diye mektup yazsın, elin devlet başkanı bize yazsın? Mal varlığını araştırırım diye niye söylesin? Bizim mal varlıklarımızı bu siyasetçiler de mal varlıklarını açıklasınlar arkadaşlar. Biz açıklasınlar bunları. O nedenle şunu söyleyeceğim, fazla sözlerimi uzatmayacağım. Değerli arkadaşlar, milliyetçilik ve demokrasi birbiriyle çelişmez. Ama milliyetçiliğinizi içeride yaparsanız, onun etnik bir milliyetçiliğin karşılığı daha başka bir etnik milliyetçilik olarak çıkar. Milliyetçiliği Almanya'da yaparsınız, Afrika'da yaparsınız. Dersiniz ki bizim teknolojimiz var. Şu cep telefonu ben buldum dersiniz. Ben tank yaptım dersiniz. Uçak yaptım dersiniz. Kıtalar arası füze yaptım dersiniz. Zaten söylemenize gerek yok. Onlar anlarlar ve bilirler. Paranız kıymetli olur. Pasaportunuz değerli olur siz. Bunu yapmış olursunuz. Ama biz şöyle yapıyoruz. Sen mi daha çok milliyetçisin, ben de, ben mi daha çok milliyetçiyim? Yok, hepimiz milliyetçiyiz. Hepimiz bu vatanı seviyoruz, vatan severiz. Bayrak severiz, devlet severiz. Ama elimize bir bayrak aldığımız zaman sloganlarla da milliyetçilik yapmayı da çok seviyoruz. Slogan attığımız zaman kendimizi bahtiyar hissediyoruz. Niye kütüphanelerde değiliz? Niye laboratuvarlarda değiliz? Niye bilim adamlarımız çıkmıyor? Aziz Sancarlar niye çıkmıyor bizim bu ülkeden? Neden çıkmıyor bu ülkeden? Çünkü bu ülkeyi siyasetçiler doğru yönetmiyorlar. Siyasetçiler doğru yönetse Aziz Sancar gibi on binlerce, yüz binlerce çocuğumuz yurt dışına gider mi? Son dört sene içerisinde beş yüz bin genç, beş yüz bin çocuğumuz yurt dışına çıktı. dört sene içerisinde. Ve bunlar dehalar, biliyor musunuz? Allah her yüz kişiden üç kişiyi deha yapıyor arkadaşlar. Dördü yapmıyor, beşi yapmıyor, iki yapmıyor, bir yapmıyor. Üçü deha yapıyor. O nedenle bizler yeniden bir kendimize çeki düzen vermek mecburiyetindeyiz. Yarın diyelim ki bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhuriyet Halk Partisi bir aday gösterdi veya benim partim bir aday gösterdi. Yeni Yol Partisi'nin ben grup başkanlığını, grup başkan vekilliğini yapıyorum parlamentoda. Parlamentoda aktif bir siyasetçiyim. Elimden geldiği kadar gayretim sizlere layık olmaya çalışıyorum. Ben biliyorum ki bu dünya geçici, fani bir dünyada yaşıyoruz. Geldiğim yeri biliyorum, gideceğim yeri de biliyorum. Geldiğim yer bir köy, köyde doğdum. Gideceğim yerde iki metrekarelik bir mezar yerine gideceğim. Baki kalan bu kubbede hoş bir sada bırakmak istiyorum. O nedenle şunu söylemek isterim. Şimdi biz geldik, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğu süre içerisinde ya gelenler kusura bakmayın, bu sistem melekleri şeytanlaştırır arkadaşlar. Bu sistem kimin elinde olursa olsun bu sistemde hırsızlık olur arkadaşlar. Bu sistemde yolsuzluk olur. Çünkü denetleme yok.
Demokrasi şeffaflık rejiminin adıdır, açıklık rejiminin adıdır. Bugünkü demokrasi açıklık rejimi mi? Ben milletvekiliyim. Parlamentoda grup başkan vekiliyim. Sayıştay'ın raporlarını göremiyorum ben. Siz nasıl göreceksiniz? Ve buna da demokrasi mi diyeceğiz? Buna demokrasi demeyeceğiz ki. Beraberce milletvekiliyiz işte. Bir arkadaşımız da buradaydı. Avni Bey de daha önce milletvekili yaptı. Soru soruyoruz biz bakanlara. Anayasa bize bu hakkı vermiş. Şuradaki şu ihaleyi nasıl yaptın? Kime verdin, kaç paraya verdin diye soruyoruz. Adam cevap vermiyor. Vermezse on beş gün içerisinde bu bakanın yargılanması lazım cevap vermedikten sonra. Kim yargılayacak bu bakanı? Anayasa Mahkemesi mi? Kendileri atamışlar zaten, o mu yargılayacak? Parlamento mu? Parlamento çoğunluğu onların elinde. Nasıl yapacağız? Yarın da bizim elimize gelecek. Biz de aynısını yapacağız. Bizim parlamenter sisteme geçmemiz lazım arkadaşlar. Parlamenter sisteme geçmemiz lazım. İşte milliyetçilik bu olur. Bu demokrasi olur. Bu insan hakları olur. Bu hukukun üstünlüğü olur. Ve aynı zamanda denetim mekanizmasıyla beraber hesap veren siyasetçiler olur. Bakın size bir örnek vereyim. İki tane örnek vereceğim. Biri devlet adamlığına vereceğim. Bir diğerinde bir hesap vermeyle ilgili vereceğim ve sözlerimi tamamlayacağım. Efendim, bu Amasya C H P İl Başkanı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı. Hasan Fehmi Güneş'i biliyor musunuz? Hasan Fehmi Güneş İçişleri Bakanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Hasan Fehmi Güneş'e Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı arar. Burada bir Amerikalı var der. Amerikalı Amasya'yı geziyor. Amasya'da hangi köyler Alevi, hangi köyler Sünni, kaç Alevi ve Sünni köyü beraber yaşıyor? Bu sendikalarda hangilerinde Aleviler hakim, hangilerinde Sünniler hakim diye çalışma yapıyor. Hasan Fehmi Güneş diyor ki olur mu öyle şey diyor. Takip edelim onu diyor. Yolu bu sırada Amasya'ya düşüyor. Amasya'ya düşünce gazeteciler soruyorlar. Efendim burada bir Amerikalı var geziyor, haberimiz var, takip ediyoruz deyince bu sefer Amerikan Büyükelçisi hemen bizim Dışişleri Bakanımızı ziyarete geliyor. Ecevit Başbakandır. Diyor ki ne oluyor? Ne bizim Amerikalı vatandaşımızı takip ediyormuşsunuz siz? Bana ne soruyorsun diyor. İçişleri Bakanı söyledi, git İçişleri Bakanı'na konuş diyor. Sonra Ecevit'ten randevu istiyor. Ecevit araştırıyor ki şahsı C I A'nin Kıbrıs sorumlusu ve Orta Doğu sorumlusu. Ve burada diyor görevini yapmak istiyor. Nedir görevi? Çatıştırmak, kamplaştırmak, kavga çıkartmak, Türkiye'yi zayıflatmak. Efendim bu ülke sürekli olarak meşgul edilerek zayıflatılmak istenmiştir. Dünyanın en güzel tarım toprakları, dünyanın en güzel madenleri, dünyanın en güzel turizmi, güneşi, denizi, kumu, dünyanın en güzel tarihi eserlerinin, inanç turizminin olduğu yer efendim. İncil'de geçen yedi kilisenin yedisi de Türkiye'de, İslamiyet'ten önce üç tanesi benim şehrim Manisa'da değerli arkadaşlar. Sonra Ecevit bunu istemeyen adam ilan edince ne oluyor? Ecevit'e ne yapıyorlar? Alaşağı ediyorlar değil mi? Hasan Fehmi Güneş'i Darbeler Araştırma Komisyonu'nda dinlediğimizde, ifadesini aldığımızda sormuştum. Sonra bir kadın olayı oldu biliyorsunuz, hatırlarsanız eğer. Dedim ki bu Amerikalıların sizden intikamı mıydı dedim.
Benim aptallığım, benim ahmaklığım oldu dedi. Tabii takip edildiğini bilmem lazım dedi. Arkadaşlar, bu ülkede hiçbir şey tesadüfen yaşanmaz. Bu ülkede bir şeyler tesadüfen gelmez, olmaz. Size kızıyorlar dedi. Malazgirt'te kızıyorlar, İstanbul'da kızıyorlar ve Sakarya önlerinde yeniden devlet kurduğumuz için kızıyorlar size. Onun için buna göre hareket etmemiz lazım. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor ki ona göre hareket. Peki ikinci olarak ne söyleyeceğim size? Bir Muhsin Yazıcıoğlu hikayesi anlatacağım. Olmuş bir olay. Geçenlerde parlamentoda konuştum. Benden sonra da Ümit Özdağ gündeme gelmişti. Daha sonra da tutuklandı kendisi. O da e, kendi e, sosyal medyasında, partilerde falan bu konuyu konuştu. Üzeyir Garih'le Muhsin Yazıcıoğlu ve bizler dosttuk. Üzeyir Garih'i biliyorsunuz, Alarko'nun sahibi. Yıl iki bin iki. Seçimlerden önceydi. Üzeyir Garih Muhsin Bey'i ziyaret etmişti. Ne yapıyorsun Muhsin Bey dedi. İyiyim, kimlerle ittifak yaptım. Baraj aşıyoruz zaten, grup kuruyorum. Seni bir daha parlamentoya sokmayacaklar dedi. Kim sokmayacakmış dedi. Kimin gücü yetermiş bana Allah'tan gayrı dedi. İttifak yaptım diyorum, duymuyor musun dedi. Şimdi yeni Londra'dan ve Washington'dan geliyorum dedi. Ne bu Türkiye'de çok partili hayat? Ellerinde çantalar, komisyonlar, rüşvetler, iltikam, irtikaplar, iltimaslar. Bunlardan kurtulmamız lazım. İki partili hayat oluşturacağız. Ve Recep Tayyip Erdoğan bir parti kuracak. Sen de milletvekili olmak istiyorsan onun partisinden ol dedi. Hayır dedi, olmayacağım onun. Sonra dedi o yasaklı dedi. Senin Amerikalı senato başkanın görememiş Türkiye'yi dedi. Muhtar olamıyor dedi. Aşarız, aşarız dedi. Onlar aşarız dedi. Arkadaşlar siyaset yapıyorsanız bu siyaseti ciddi yapacağız hep beraber. Bu tarihi bilmeyenler asla siyaset yapamazlar. İstediğiniz kadar din bilin. İstediğiniz kadar kendi partinizin tarihini bilin. Eğer Anadolu topraklarının tarihini bilmiyorsanız Roma'nın, Bizans'ın, Selçuklu'nun, İlhanlıların ve ardından da Osmanlıların ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihini bilmiyor, siyaset yapamazsınız. Ve siyaset yaparken de bizi bölerler, parçalarlar ve yutarlar. O nedenle açtılar mı? Geldiler mi? Bana diyeceksiniz ki niye o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nde siyaset yaptınız? Bunu söyleyeyim, tamamlayayım. Efendim ben Muhsin Bey ölünceye kadar Muhsin Yazıcıoğlu siyaset yaptı. Değerli bir kumaştı. Bu toprakların evladıydı. Amerikan Büyükelçisi çok çağırdı Amerika'ya. Beraber olalım dedi. Çekiç güç oylamalarında tek ret oyu veren sekiz milletvekili benim arkadaşlarımdı. Tek çekiç güç oylamasına tek ret oyu veren. Ölümü göze alarak ret oyu verdik biz. Demokrasiye inandık. Evlerimize bizim öyle çantalarla para falan gelmedi. Çuvallarla geldi arkadaşlar.
Arabalarla ve çuvallarla geldi. Ne sattık ne satın alındık. Ve ardından ben Adalet ve Kalkınma Partisi Sayın Arınç'ın daveti üzerine ve Sayın Erdoğan'ın da teklifiyle girdim. Sayın Arınç benim Manisa'dan abim. bin dokuz yüz yetmiş beşte tanıştık. O Milli Selamet Partisi'nde, ben Ülkü Ocakları'nda gençlik lideriyim. Arkadaşlığımız, dostluğumuz hep devam etti. Hapishaneye on iki Eylül darbesiyle hapishaneye düştüğüm zaman da ilk ziyaretçim Bülent Arınç'tı. yedi yıl boyunca benim ücretsiz avukatlığımı yaptı. Hep arkadaşlığımız devam etti, dostluğumuz devam etti. Sonra da bana dedi ki bak Muhsin Bey vefat etti, sana ihtiyacımız var, beraber olalım Selçuk Bey dedi. Birlikte olduk. Olmadan önce de düşündüm, dünyada rolüm olur mu dedim, olmaz dedim. Ne zekam müsait, ne ailemizin geçmişi müsait, ne de paramız, pulumuz müsait. Yok böyle bir şey, bir Anadolu çocuğuyuz, köylü çocuğuyuz işte. Peki Türkiye'de rolüm olur mu dedim, hayır olmaz dedim. Türkiye'de de rolün olmaz. Ama parlamentoda tarihe not düşen konuşmalar yaparım dedim. İleride çocuklarım der ki, ileride tarihçiler der ki buradan bir milletvekili gelmiş geçmişlerdir. Bunu yaparım. Ama Manisa'da bir numara olurum dedim. Manisa benden sorulur. Arınç'ı da geçerim, hepsini de geçerim. Geçtim. Ben bir numara milletvekiliydim orada. Ve ben iktidar partisinden ceketinizi alıp çıkmak çok zordur. Bakın bir yerde muhtar olmak istiyorsunuz. Belediye meclis üyesi olmak istiyorsunuz. Milletvekili olmak istiyorsunuz. Belediye başkanı olmak istiyorsunuz. Kolay kolay terk edemiyorsunuz. Ben bir köylü çocuğu, arkamda ne MİT var, ne emniyet var, ne bir jandarma var, ne ordu var, ne Sabancı var, ne Koç var, ne Amerika var. Bir çıplak bir adam olarak düşündüm ben. Bu toprağın çocuğu bir adam iktidar partisinde genel başkan yardımcısıyım. Milli görüşçü falan da değilim. Ben milliyetçi gelenekten geliyorum. Ve oradan daha sonra ceketinizi alıp çıkacaksınız öyle mi? Ve size de her şeyi teklif edecekler, ayrılmayın diyecekler. Ne istiyorsanız yapalım diyecekler. Ama siz hayır ceketimi aldım ve çıktım diyorsunuz. Felaket bir şey. Yapamam. Ben yaptım diyerek bir iftihar etmiyorum. Görevimi yaptım ben. Çünkü orada hırsızlığı gördüm. on yedi yirmi beşi gördüm. Beraber gördük Avni Vekil'inde. on yedi yirmi beş Aralık'ta o bakanların Yüce Divan'a gitmesini isteyenlerden bir tanesiydi. Onlar Yüce Divan'a gitsin. Sözlerimi uzatmayalım, ezan da okunuyor. Ben siyaseti yaparken gerçekleri görerek yapalım. Bir değişime ihtiyacı var Türkiye'nin. Bu değişimi hep beraber yapalım. Bunu yaparken de bir parlamenter sisteme geçmeyi heves edelim ve demokrasiyi, açıklık rejimini gerçekten kuralım, şeffaflık rejimini ve anayasanın ilk dört maddesinden de vazgeçmeyelim. Bu çok önemli değerli arkadaşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi ile ilgili olarak da şunu söyleyeyim Cemal Başkanım, kusura bakma. Senden sonra konuşa mikrofonu vermek istemiyorum sana. Şimdi verince sen daha çok konuşsan lazım. Efendim, oradaki laiklikle ilgili, Lozan'la ilgili problemleri gördüğüm zaman Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerine gittim.
Dedim ki ben İktidar Partisi'nin genel başkan yardımcısıyım. Bu partinin bir arka bagajı var. Burada laiklikle problemleri var, Atatürk'le problemleri var, Lozan'la var, Montreux'le var. Dikkatli olalım dedim. Şaşırdılar şimdi. Ben sanki partimi gammazlıyormuşum gibi oluyor. Benim için parti önemli değil efendim, devlet önemli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti önemli. İki tane vazgeçilmezim var. Birisi Amentü, her sabah evimden çıkarken okuyorum. İkincisi Aziz Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunu. Sonra M H P'lere gittim. M H P'nin kurmaylarına gittim. Ne bileyim onları yüz seksen derece böyle döneceklerini bilmem ki. O zaman bana ben AK Parti'ye gittim diye hain diyorlardı. Kendileri beş milyonla gittiler oraya. <laughs> Devlet Bey oraya aldı götürdü. Şimdi değerli arkadaşlarım ve anayasanın ilk dört maddesinde laiklik ilkesi var. Bu din ve vicdan özgürlüğü demektir. Buna sahip çıkacağız. Bunu şey yapacağız. İnşallah ben e, Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Burada milliyetçilik ve demokrasi üzerine uzun bir konferans vermek isterim. Tek başıma gelirsem eğer bir gün davet ederseniz. Bir milliyetçilik anlatırım size. Sonra bu milliyetçilik neden milliyetçilik? Neye dönüşmesi gerekir? Niye demokrasi? Hangi demokrasi bu demokrasi? Başka ülkelerde de var demokratik bilmem ne cumhuriyeti diyorlar. Hakikaten demokratik mi onlar? Hakikaten cumhuriyet mi onlar diyerek anlatmak isterim size. Bir akademisyen olarak bunu da söylemek isterim. Sayın Belediye Başkanıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Cemal Enginyurt Başkanıma teşekkür ediyorum. Benim dostum, kardeşim.
Ama bir daha konuşacağım canım.
Sen vedalaş, vedalaşacağız ya başkanım.
Senden sonra bir daha konuşacağım. Yok canım, nereye gidiyorsun öyle?
Ben konuştum bak söylüyorum.